Merhaba, ben Farmasi Kozmetik Makyaj Uzmanı Vesile İnci. Bugün sizlere All-in-One maskaranın kullanımı hakkında bilgi vermek istiyorum. All-in-One maskara kıvrık fırçası sayesinde kirpikleri uzun, kalkık ve yay şeklinde görünmesini sağlar. Maskaramızın kapağını açıyoruz. Fırçasının yay gibi olan kısmı gözün tüm kirpiklerini kapsayacak şekilde kirpiğe yerleştiriyoruz. Küçük zikzak hareketlerle kirpiğimize sürüyoruz. Kirpiğimizin üst kısmını da tarıyoruz. Fırçanın uç kısmıyla da tek tek ayırıyoruz. Bu ilk kattaki sürüm etkisi. Şimdi diğer gözümüze uyguluyoruz. Yine aynı şekilde fırçanın yay şeklinde olan kısmı tüm kirpiklere temas edecek şekilde gözüme yerleştiriyorum. Zikzak hareketlerle yukarıya kaldırıyorum. Aynı şekilde kirpiğin üst kısmını da boyuyorum. Bunu fırçanın üst kısmıyla da yapabiliriz. Fırçanın ucuyla yine kirpiklerimizi tek tek ayırıyoruz. İlk kattaki sürüm etkisini iki gözümde de şu an görebiliriz. All-in-One maskara ile uzun, kalkık ve siyah kirpiklere ulaşmak işte bu kadar kolay. Hoşça kalın.